Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Sizler benim evime, ben de sizlerin bulunduğu mekana hoş geldim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için yine sizlerin çok sevdiği ve gerçekten çok güzel de geri dönüşümler aldığım bir Makbuş Abla klasiği olan saat açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına hemen sizi bekletmeden şöyle bir karıştırıyorum. Ve yine keserek hemen böyle bir rezone olmanız, odaklanmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum kartlarımı arkadaşlar. Şöyle bir, evet sizlerle şöyle bir odaklanın kartlarıma. Hatta e, önce kendinizi, sonra aklınızda kim varsa onu niyetleyebilirsiniz. Şu an ilişkide olduğunuz bir kişi olabilir, ex partneriniz olabilir. Hiç fark etmez. Platoniğiniz olabilir, yasak ilişkiniz olabilir gibi gibi artık kim varsa aklınızda, kalbinizde hiçbiri yoksa kendinizi niyetleyin. Ya da ne bileyim işte abinizi, babanızı, annenizi, kardeşinizi, artık kimi istiyorsanız. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, niyet, niyet, niyet çok önemlidir. Tabii ki niyetinizi tuttuktan sonra saat açılımına için kartlarımı çekeceğim ama ve lakin ondan önce diyorum ki bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın. Eğer ki bireysel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Altre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü orada da çok güzel canlı yayınlar, çok güzel e, postlar paylaşıyorum. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu açılıma geçmeden önce tabii ki aramıza yeni katılanlar vardır, yeni abonelerimiz vardır. E, onlar için özellikle bu saat açılımı hakkında e, açılımı yapınca böyle e, bir detaylı bir bilgi tekrar vereceğim tabii ki. Ve buna geçmeden önce burada çok önemli bir şey e, söylemek istiyorum. Arkadaşlar artık ben de böyle bir karar aldım. E, çünkü gerçekten alma verme dengesi bizler için son derece kıymetli. Ve ben e, artık e, bundan sonraki bütün niyetlerimi sadece gerçekten bana abone olan, kanalıma abone olan, e, güzel yorumlar yapan, beğenilerini bırakan e, ve gerçekten benim gönül dostum olduğuna inandığım kolektifime niyet alarak e, açacağım bütün kartlarımı. Diğerleri bana kızmasın, gücenmesin, işte abone olmamak için sebepleri vardır, şu vardır, bu vardır ama ve lakin yani üç dört milyon izlenme alıp da yani bu kadar az aboneyle ama yine de şükürler olsun, hamdü senalar olsun, bana onlar da yeter, hiç sorun değil. Ama ve lakin gerçekten e, burada bir emek var. Bu emeğin karşısında da bir alma verme dengesi var. Gerçekten var arkadaşlar. Yani e, bize de yazık günah, bana da yazık günah. O yüzden e, ben böyle bir karar aldım. E, bu saatten sonraki bütün niyetlerim, bakın bu, bu dakikadan itibaren onlar da kırılıp gücenmesin. Arkadaşlar kanala abone olmak parayla değil, zor bir şey de değil. En fazla bir e, mail hesabıyla gelip e, burada kanala abone ola basıyorsunuz. Bir de e, bildirim sesi açıyorsunuz. Bu kadar. Yani yapacağınız tek şey bu ve inanın e, burada benim e, yaptığım emeğin hiçbir şeyi yani ve siz sadece dinleyip geçiyorsunuz. İnanın bakın ben e, şu videoyu çekene kadar bu kadar seanslardan çıkıyorum. Kendi özel zamanımı e, YouTube'a ayırıyorum mutlaka diyorum, beni bekliyorlardır. E, onlarla bir tekrar iletişim halinde olayım diyorum. Yani bir sürü bir sürü bir sürü şeyden fedakarlık yapıyorum ki hiçbir mecburiyetim yok. Yani yeter ki bize ulaşamayan, bize gelemeyen izleyicilerimiz, danışanlarımız, takipçilerimiz bir şekilde bu an enerjisinden faydalansın. Ee, biraz onlara bir öngörüde, bir yol göstermede, bir rehberlik yapmada yardımcı olayım istiyorum. Ama ve lakin bunun karşılığında da tabii koskocaman bir hiç aldığınız zaman da e, siz de karşınızdakini hiç olarak görmeye başlıyorsunuz maalesef. Tabii ki dediğim gibi e, o güzel danışanlarım, takipçilerim, izleyicilerim tabii ki çok e, istisna ve müstesna, burada onları tamamen ayırdım. Hani abone olmadan izleyenler için konuşuyorum burada arkadaşlar. Evet, haydi bakalım, ee, yine böyle arada bir dertleşesim tutuyor ya sizinle, böyle bir dertleştim canım takipçilerim. Evet, haydi bakalım. Şimdi birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle saat açılımına niyetler tutuldu. Hemen kartlarınızı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Yalnız biliyorsunuz saat açılımı olduğu için e, tabii ki sayarak alıyorum. Çünkü ben e, benim sürekli takipçilerim bilir. Ben gönlümün durduğu, dur dediği yerde dururum. Hani böyle belirli bir sayıda, belirli bir miktarda almıyorum. Ee, ama ve lakin tabii ki saat açılımında sayı şart. Bunu sayıyla alıyoruz biliyorsunuz. Tamam, gel bakalım, gel sen de gel. Tamam. Evet.
Şimdi şuradan da alalım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok sevdiğinizi e, biliyorum bu açılımı. E, bir Makbuş Abla klasiği haline geldi. Ben çok eskiden bu açılımı iskambil kartlarımla yapardım arkadaşlar. Daha sonra tarot desteme uyguladım. Ve e, gerçekten bu açılımı iskambil destesiyle yapan rahmetli babaannemdi. Nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Ondan bana bir mirastır bu açılım da ayrıca. Evet, sanırım tamam. Tamamdır. Şimdi evet. Haydi bakalım bakalım mesajları almaya hazır mısınız arkadaşlar? Çok tatlış danışanlarım var, çok tatlış izleyicilerim, takipçilerim var. İsim vereceğim burada izninize sığınarak Melda'cığım. Melda Özgür, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle tek tek zamanları da böyle yazıyor işte, biri iki kabul ettim falan filan. Valla Melda'cığım yorumlara bekliyorum. Seni başa tutturacağım. Her e, e, şey e, zamanı tek tek senden bekliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizler için açmaya başlıyorum. Evet bakalım saat açılımımızda zamanlar neler verecekmiş, neler neler, bakalım neler getirecek, neler götürecek bu zaman bizden. Evet, şimdi ilk defa izleyen, ilk defa belki e, denk gelen bu videoya e, izleyicimiz olabilir. Hemen onu da e, bir bilgilendirelim nasıl baktığımıza dair e, ya da neler anlatacağımıza dair ki aa, bir tane arkadaşlar, bir tanesini şuradan hemen çekiyorum. Çok özür dilerim. Bak bir tanesini lafa daldım, kaçırmışım. Bu da güzel bir kart geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımda bir saat şeklinde bir açılım var. Şimdi bu açılım zaman veren bir açılımdır. Şimdi birli zaman dediğim zaman işte ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri olabilir. Ya da e, birli bir saat dilimi olabilir. Ya da birinci ay olabilir. Yani bir, birli bir zaman, yani içinde bir olan, bir geçen bir zaman dilimidir. Ha, illa birinci ay olması şart değil ki, gerçi birinci ayın içerisindeyiz ki ikinci aya da adım atıyoruz. Yani bu baktığınız andan itibaren geçerlidir. Andan sonraki zamanı sayabilirsiniz burada. Ee, umarım anlatabildim. Mesela işte şu an bugün ayın yirmi beşi, yani yirmi beş Ocak, yani yirmi beş Ocak'tan yirmi beş Şubat aralığı bu bir aylık bir zaman dilimidir. Mesela bu zaman dilimi içerisindeki birli zamanları alabilirsiniz. Aynı şekilde ikili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı dediğimde yine aynı şekilde tarihler, zamanlarda mutlaka o bir ya da on bir ya da on iki olur. Yani tabii ki Rabbimin izniyle olur. Bunu da bir, bir kere daha söyleyeyim. Gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizler için söylediklerim sadece sizlere bir öngörüdür, sizlere bir yol göstermektir ve sizleri uyararak sizlere rehberlik etmektir arkadaşlar. Umarım e, güzel mesajlarla e, alırsınız. Tabii ki hayat sizin hayatınız, uyarsınız, uymazsınız, siz bilirsiniz. Ama an enerjisiyle gelen mesajlar burada şu an karşımda. Evet arkadaşlar, şimdi umarım ilk defa e, izleyenler için de yeteri kadar bir açıklama olmuştur diye düşünerek hemen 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 birli zamandan başlıyorum. Evet, merakla bekliyorsunuz biliyorum. Ben de heyecan yaptım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, başlıyorum birli zamanla. Çok güzel bir zaman, birli bir zaman. Neden? Birli bir zaman dilimi içerisinde. Şimdi burada arkadaşlar, pardon çok özür diliyorum. Gene bir parantez açacağım burada, şöyle bir minik bir parantez. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aile hayatınız, sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz. Şimdi ben burada tamamen genelden konuşma yapıyorum ama siz burada dediğim gibi hayatınıza uyan senaryoya bu söylediğimi ilişkinize bağlayabilirsiniz, iş hayatınıza bağlayabilirsiniz, ailenize ya da sosyal çevrenize bağlayabilirsiniz. Bu yüzden kolektif olduğu için daha bir genelden veriyorum zamanları. Zaten ilişkiye ait olan kısımlarda üstüne basa basa ilişki olarak da belirtirim, unutmayın. Şimdi geldik birli zamana, geldik diyorum, başlıyoruz birli zamanla, evet. Şimdi arkadaşlar birli zaman, evet güzel bir zaman dilimi. Neden? Çünkü geçtiğimiz özellikle uzun zamandan beri, şimdi burada zaman vermiyorum size, üç gün olur, beş gün olur, on gün olur, neyse. Çok darlanıp bunaldığınız bir kısır döngünün içinde, bir çemberin içinde darlandım, bunaldım, kendimi ama maddi ama manevi, yalnız, kısır ve verimsiz hissediyorum. Bir kısır döngünün, bir kaosun içinde dönüp duruyorum. Başlıyorum, aynı noktaya geliyorum. Sanki tutunduğum bütün dallar kurudu. Neyi elime atsam olmuyor, olmuyor dediğiniz bir zamanda Birli bir zaman, tüm bunların içinden çıkacağınız bir zaman. Yani o hem maddi hem manevi yaşadığınız yalnızlık, kısır döngü, verimsizlik, kısırlık, bütün bunların içinden Allah'ın izniyle birli bir zamanda çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız burada birli bir zaman içerisinde evet bu sıkıntıların içinden çıkıyorsunuz ama ve lakin belki de o sıkıntı ya da stresten kaynaklı uzun zamandır işte yaşadığınız bazı sağlık problemleri varsa bunlar böyle biraz biraz nüksedebilir. İşte içinize çok attığınız bir şeyler varsa midenize vurabilir. Hazmedemediğiniz şeyler varsa midenizde hazımsızlık yaratabilir. İşte çok düşündüğünüz için başınız ağrıyabilir gibi gibi gibi. Tabii ki bunları da bu şekilde vücudunuzdan atacaksınız. Gayet normal, panik yok. Şimdi geldik ikili zamana. Şimdi ikili zaman dilimi içerisinde arkadaşlar özellikle sizin hayatınızda engel olduğunu düşündüğünüz her ne varsa. Şimdi burada ilişkiyle de bağlantılı engeller konmuş olabilir. İşte e, sosyal medya engelidir, telefon engelidir, bir şey bir şey artık her neyse. Ya da ya da bu e, görünen engellerdir. İşte aile engel, pardon görünmeyen engeller, hep şaşırıyorum burayı. Görünmeyen engeller, işte aile engelidir, arkadaş engelidir, o bu engelidir. İlişkinizde ve genel anlamda da size engel olan, sizin e, karşınızda yapmak istediğiniz şeylerle ilgili yolunuzu bir türlü açmayan, böyle yolunuza barikat gibi böyle e, ket kurmuş her ne varsa ikili bir zamanda bunların içinden çıkacaksınız. Hatta ve hatta bu engeller kalktığında, bu engellerden kurtulduğunuzda şunun farkına varacaksınız ki bir şeyler göründüğü gibi değilmiş. Zannettiğiniz gibi olmadığını göreceksiniz. Şimdi burada çok misalen bir örnek vereyim. Yani çok misalen de nasıl bir cümle olduysa işte. Neyse siz beni anladınız. Bir örnek vereyim. Ee, şöyle genelden olsun. Ee, mesela e, ilişkinizde e, engel vardı. İşte sosyal medya engeli vardı. Siz de dediniz ki tamam artık beni hayatından çıkardı, engelledi. Halbuki açtığı zaman ya da size ulaştığı zaman aslında sizin düşündüğünüz gibi olmadığını göreceksiniz. Yani sizi hayatından tamamen çıkartmadığını, işin arkasında başka bir şey olduğunu öğreneceksiniz gibi. Evet, geldik üçlü zamana. Şimdi burada ne var? Aşk kartı var. Şimdi ben aşk kartı olduğu zaman ne diyorum arkadaşlar? Akan sular durur burada diyorum. Şimdi üçlü bir zamanda çok güzel bir aşk sizi bekliyor. Demek ki duygularınızın zirveye çıkacağı. İşte özellikle ilişkiniz var ise o ilişkide böyle bir şeylerin daha bir e, ateşleneceğini ya da yok ise de yeni bir aşka belki de merhaba diyeceğinizi söyleyebilirim. Ama ve lakin tabii ki bu e, aşk Hayatınızla ya da ilişkinizle bağlantılı. Şimdi e, eğer ki aranızda söylenmiş ya da size gelmiş ya da sizden karşı tarafa gitmiş bazı yalanlar ya da yalancılar var ise bunlar ortaya çıkacak. E tabii ki bu da ne olacak? Sizin karşı tarafla ilişkinizi daha bir pekiştirip daha bir böyle o aşkınızın, tutkunuzun daha bir canlanmasına sebep olacak. Çünkü neden? Aradaki yalanlar, yalancılar, sahtekarlar ya da sahtelikler ortalığa dökülünce e belki de şöyle bir şey olacak. Sizi birileri belki birbirinizden uzaklaştırmak isterken hop tam tersine daha çok yakınlaşacaksınız. Harika değil mi? Güzel. Şimdi geldik dörtlü zaman dilimi içerisine. Dörtlü zaman diliminde bir kere e, tabii ki şu kart e, artık çok iyi biliyor benim <laughs> sürekli danışanlarım. Kötü enerji kartı ama tabii biz ne yapıyoruz? Kötü enerjiyi iptal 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 diyoruz. İptal ediyoruz ve tabii ki çalışma kartı diyoruz. İş ve çalışma. Dörtlü zaman. Tempolu bir zaman dilimi olacak. Çalışmaya ağırlık vereceğiniz, yoğun belki de böyle, hatta belki de iş hayatı olmayanlar için belki güzel bir iş teklifi, yeni bir iş başlangıcı söz konusu olabilir. Çünkü hemen altında gelen kart ne? Güç kartı arkadaşlar. Yani bu tempoyla belki daha çok güçleneceğiniz ya da o çalışma kartında hani yeni iş başlangıcıyla maddi olarak kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir zaman dilimi olacak dörtlü zaman. Ha şimdi bak, kötü enerjiyi reddediyorum dedim ama bakın eğer ki illa o kötü enerjiye de yorum yap abla diyenleri duyar gibiyim. Hadi ona da yorum yapayım. Ne yapılırsa yapılsın, ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın, bakın bu kartın altında değil mi ki bu güç kartı geldi? Siz daha güçlüsünüz. Harika. E, ta, daha çok güçlenmek için ne yapıyoruz? Tabii ki kendi dilimizde, dinimizde artık dualarımızı ediyoruz, meditasyonlarımızı yapıyoruz. Kendi inancımız doğrultusunda. Tabii ki bir yaratanımız var. O yaratandan yardım istiyoruz arkadaşlar. Başkalarından değil. Evet, hemen geldim. Hop, beşinci zamana. Evet, geldik beşli zamana. Şimdi beşli zaman dilimi. O kadar enteresan iki kart var ki arkadaşlar. Şimdi bu kart küskün aşık kartı ve beşli zamanı temsil eder. Ve beşli zaman dilimi içerisinde arkadaşlar ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz. Şimdi ayrı derken belki şehir, belki ülke ayrılığı yaşıyorsunuzdur. Hani görüşüyorsunuzdur ama e, şehir ya da ülke ayrılığı vardır.
Ya da dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük yaşadığınız bir ilişkiniz var ise sürpriz, sürpriz, sürpriz. Evet, hem küskünlüğünüz hem dargınlığınız bitiyor. Hem de hem de hem de üstüne üstlük inşallah, tabii ki ben sevgililer gününe yoruyorum bunu ki bu ara gelen danışanlarıma da bu kart geldiğinde hep bunu sevinerek veriyorum. İnşallah şöyle güzel bir hediyeye, güzel bir sürprize hazırlıklı olun arkadaşlar. Beşli zaman dilimi içerisinde. Şimdi geldik altılı zamana. Şimdi altılı zaman biraz enteresan bir zaman olacak. Niye? Şimdi düşüncelerinizde bir değişkenlik, düşüncelerinizde bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Neden? Çünkü etrafınızda iyi olduğunu zannettiğiniz birilerinin aslında iyi olmadığını göreceksiniz. Özellikle bu iyi olmadığını göreceğiniz kişi ya da kişiler iki kişi. Bir kadınla bir erkek. Şimdi bunlar karı koca olabilir, sevgili olabilir, ayrı ayrı bir kadın, ayrı ayrı bir erkek olabilir. Efendim e, abi kardeş olur, e, abla kardeş olur, baba kız olur, ana oğul olur gibi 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 artık. Ne diyorum, siz hayatınıza göre olan kısmı alıyorsunuz burada. Böyle iki kişinin maalesef ki aslında size e, göründüğü gibi olmadığını fark edip aslında size karşı iyi niyetli olmadıklarını fark edip e, böyle iki kişiyle ilgili düşüncenizde bir değişiklik yaşayıp hayatınızdan yollayıp göndereceksiniz arkadaşlar. Altılı bir zaman dilimi içerisinde. Şimdi geldik yedili zamana. Şimdi yedili bir zaman dilimi içerisinde arkadaşlar etrafınızdaki iki yüz insanlara lütfen çok dikkat edin. Bakın, iyi niyetlisiniz, vicdanlısınız, merhametlisiniz. Amenna. Şimdi bu iyi niyetinizi, vicdanınızı ya da merhametinizi sömürecek, bunu kullanacak ya da bunu suistimal etmeye çalışacak biri ya da birileri mevcutta çok e, mevzu bahis. Ne yapıyorsunuz? Bu iki yüzlü insanlara karşı iyi niyetinizi suistimal ettirmiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben de yeni yeni öğrendim. Hayır kelimesi e, aslında çok güzel bir kelime, biliyor musunuz? Hani bunu kullanın, zaman zaman kullanın arkadaşlar. Ve burada da özellikle e, bu şekilde daha sonra üzülmek istemiyorsanız iyi niyetinizin suistimaline izin vermeyin. Evet, geldiğim sekizli zamana. <clears throat> Pardon.
Şimdi sekizli zaman dilimi içerisinde bir seyahatiniz, bir yolculuğunuz gündeminizde olabilir. Bir şehir değişikliği olacağı gibi belki de ülkeler arası ya da yurt dışı bir seyahatiniz ya da böyle bir konuşma gündeminizde çok yer alacak gibi duruyor sekizli zaman dilimi içerisinde. Şimdi bu yolculuk sizin için önemli olacak. Niye? Çünkü hayatınızdaki bazı dengeleri, bazı taşları yerine oturtmanız adına bu yolculuk önemli olacak ya da belki de o yoldan size gelecek birinin e, konusu da olabilir. Ama ve lakin sekizli bir zaman demek ki yol ve yolculuklar gündeminizde olacak. Şimdi geldik dokuzlu zamana. Şimdi dokuzlu zaman gireceğiniz bazı ortamlar söz konusu olacak. Şimdi bu ortamlar bir cemiyettir. İşte iş ortamınızda olabilir, e, sosyal medyada olabilir, arkadaş ortamınızda ya da aile ya da akraba ortamınızda. Şimdi bu sözdür, nişandır, düğündür, dernektir, işte bir kokteyldir, bir balodur, bir davettir. Gerçi bu pandemide nasıl olur bilmiyorum ama dokuzlu bir zamanda vallahi böyle bir şey diyor benim kartlarım. Şimdi böyle bir ortam mevzu bahis olduğunda ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Dikkat. Neden? Çünkü sizi bu ortamın içinde zor durumda bırakmak isteyecek ya da zorluk çıkarmaya çalışacak. Hani belki de böyle size hani böyle bir kımçıklayacak, böyle bir sizi sinirlendirecek biri ya da birileri olabilir. E ne yapıyorsunuz? Böyle ortamlara girdiğinizde gözlerinizi iki değil on iki <laughs> açıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Sizi böyle zorlayacak insanlarla çok fazla muhatap olmamak adına. Evet. Geldim onlu zamana. Şimdi arkadaşlar, onlu zaman bakar mısınız? Yıldızınızın yükseldiği, şans, bolluk, bereket, verim dolu bir zaman. Hem de hem de hem de neyle? Takıntılı ve saplantılı bir ilişkiyle bağlantılı. Bakar mısınız? Çok güzel. Yani o onlu zaman ilişkinizin zirve zamanı arkadaşlar. on saat, on gün, on hafta içi, ayın onu, yirmisi, otuzu ya da onlu bir saat. İşte dokuzu on geçe, ne bileyim dokuzu yirmi geçe ya da işte üçü on sekiz geçe. Ama içinde on olan bir zaman yıldızınızın yükseldiği, özellikle ilişkide, hele hele takıntı yaptığınız bir ilişki varsa bu ilişkide muhteşem bir zaman dilimi, bunu iyi değerlendirin. E geldik on birli zamana şimdi.
on birli zaman der ki bak kader çarkı. Kaderinin değişeceği noktaya gidiyorsun. Neyle ilgili? Aklında ve kalbinde öldüremediğin, bitiremediğin o bağla ilgili. Şimdi burada ne yapacaksın? Görme, duyma, konuşma. Bir şeyleri akışa, kadere ve zamana bırak. on birli zaman arkadaşlar. Bakın ne kadar sabırsız davranırsanız, ne kadar böyle tez canlı olursanız bazı konularda, şimdi bu ilişkiler de dahil tabii ki daha ziyade ilişki diyorum burada. Ne kadar sabırsız davranırsanız o kadar sıkıntı yaşarsınız. Çünkü maalesef ki şu an hem gökyüzü hem dünyanın yaşadığı olaylar hem de bireysel hayatlarımızda mümkün olduğunca, mümkün olduğunca sabretmemiz, dua etmemiz, inanmamız ve bir şeyler için gerçekten e, akışa bırakıp böyle inançla beklememiz gereken bir süreç ve ben inanıyorum ki her şey gerçekten bir gün çok güzel olacak. E bu yüzden de özellikle on birli zamanlarda sabırsızlığımızı, biraz böyle hiperaktifliğimizi törpülüyoruz. Özellikle ilişkilerle ilgili. Çünkü onlu zamanda güzel şeyler yaşadık ya, oo, hopa on birinci zamanda da hadi şimdi her şey böyle e, çalsın davullar zurnalar olmayacak değil mi? Bekleyeceğiz. Geldik on ikili zamana. Şimdi on ikili zaman dilimi içerisinde resmi evraklara, resmi belgelere ya da resmi kurumlarla ilgili yazışmalara dikkat edin. Şimdi bu yazışmalar sizin yazışmalarınız olabilir, size gelecek yazışmalar olabilir. Hatta bunlarla ilgili bir mücadele, bir savaş içerisine girebilirsiniz. İşte bir yanlış yazışma olabilir, onu düzeltmeye çalışabilirsiniz. Ya da yanlış bir yere imza atarsınız, onun peşinde koşabilirsiniz. Ya da ya da <laughs> A kişiye göndereceğiniz mesajı B kişiye gönderebilirsiniz. Aman dikkat, bak ona göre on ikili zaman biraz böyle e, huzursuzluk yaşayabilirsiniz. E, ve mümkün olduğu kadar on ikili zaman dilimi içerisinde, bakın aynı zamanda ikili zamandır bu kartın, bakın nasıl net geliyor kartlar. Zamanlar kendi yerlerini de buluyor ayrıca arkadaşlar. Diyor ki e, mümkün olduğunca huzursuz yazışmalardan, huzursuz konuşmalardan ne kendinizi ne de karşı tarafı strese sokacak ya da benim kediler. Ay e, evet bu arada kedilerime tepki <laughs> gösterdim, pardon. <laughs> Evi yıkacaklar. Evet arkadaşlar, hmm, ne yapıyoruz? Huzursuz yazışma, konuşmalardan kaçınıyoruz, dikkat ediyoruz derken ama bakar mısınız ben hemen burada böyle bir coştum kedilere. Demek ki neymiş? Yapmayacakmışız. Evet, geldik merkeze. Şimdi merkez ne diye bana soran çok oldu arkadaşlar. Dediler ki tamam biz on ikiye kadar anladık. Peki merkez ne? Şimdi arkadaşlar merkez şunu belirtir her zaman için.
Birli zamandan on ikili zamana gelene kadar hayatınızın merkezinde ana gündeminiz olacak konuyu belirler. Ki bu ana gündem bakın der ki bir var bir yok, bir dargın bir barışık, bir gelen bir giden, düzensiz bir ilişki gündeminizde ve hemen altındaki kart ne der? Hayal kırıklığı ya da olumsuzluk yaşadıysanız, eğer ki şu birli zamandan on ikili zamana kadar bu dediklerimde mümkün olduğu kadar dikkatli ya da tedbirli davranırsanız, o düzensiz ilişkiyle yaşadığınız hayal kırıklıkları ve olumsuzluklarında Allah'ın izniyle inşallah bittiğine ya da o düzensizliğin artık bir düzene girdiğine de şahit olabilirsiniz. Ve bu da hayatınızın merkezinin ana gündemi olabilir. Evet. Bugünlük de benden bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, inşallah hepinizin kalbine, gönlüne göre olsun. Dilediğiniz her şey, kimi istiyorsanız, kimi diliyorsanız aklınızdaki, kalbinizdeki, gönlünüzdeki yanınızda olsun diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.